Merhaba. GOBI deyince aklınıza ne geliyor?
GOBI deyince aklıma böyle damak tadına hitap eden çok özel insanlar için özel olarak hazırlanmış bir tür yemek geliyor.
Ülke adı.
Batuhan geliyor.
GOBI deyince aklıma çizgi roman kahramanı geliyor. Bir gofret tarzı bir şeyin markası geliyor. Ondan sonra bunların sinema filmi haline getirilmiş durumu, çizgi film veya animasyon film durumuna getirilmiş hali.
Evet.
Yani normal uzun metrajlı film durumuna getirilmiş hali. Başka böyle iri yarı, biraz magandamsı bir karakter, yarı insan, yarı hayvan bir karakter geliyor.
Yani GOBI geliyor aklıma.
GOBI deyince aklıma yatırımla ilgili şeyler geliyor. Daha çok şirketler, işte para geliyor aklıma.
Ayakkabı markası mı?
Arkadaşım Serhat geliyor.
Makyaj malzemesi markası değil mi?
Evet.
Onlar çok iyi. Rimelleri falan sürüyorsun böyle. Bak ben göstereyim. Burada. Önce ben çok beğeniyorum. Ama GOBI diye bir de şey var. Neydi onun adı? Müzik türü var diye biliyorum ben. İnsanlar dinliyor. Hatta Goa diye bir yerleşim yerinde dinliyorlar. Böyle 30 kişi toplanıyorlar ama 30 kişi sadece. İki tane DJ var. Aralarında takılıyorlar böyle çok eğleniyorlar. Onun dışında GOBI. Evet, ne demiştin?
Bu Yatırım Kulübü diye bir şey vardı galiba. Onunla alakalı bir şey.
Celal Furkan Soysal. Beyaz Eşya.
Çekirdek markası da var.
GOBI diye bir çikolata var.
Leyla ile Mecnun geliyor.
Evcil hayvan ismi.
Ekmek.
Genç ordulu. Gerisi gelmedi.
Girişimciler.
Aynen.
İş, kariyerizm geliyor.
Benim aklıma döner ekmeği geliyor Gobit'ten.
Maske geliyor benim aklıma.
Abi evet.
Köpek ismi.
İTÜ Yatırım Organizasyonu 15 Nisan'da başlıyor.
Nasıl diyeyim, bir kariyer günü.
Yani GOBI diye bir çöl vardı. Uzaylı bir yaratıkmış gibi. Yeşilimsi bir şey.
Aa, ben geçen sene gitmiştim Evet.
Biliyorum, okulun şeyi.
Global bilmem ne, sürekli İngilizce konuşuyorlardı.
Küçük insan.
GOBI geliyor.
Kobe Bryant geliyor.
I think GOBI would be maybe an investment platform where young people will come together and bring up ideas to make investment a better place, something like that.
That's it, thanks.